Merhaba herkese. Bugün mesleki röportajlarda ikinci podcast videomuzu çekiyoruz. İlk sorumuzla hemen isterseniz başlayalım. Öncelikle sizi ve mesleğinizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben plastik cerrahi uzmanı Doktor Mustafa Sütçü. 1977 Yozgat doğumluyum. Ankara Gazi Üniversitesi'nde tıp fakültesi okudum. Selçuk Üniversitesi'nde ihtisas yaptım. Plastik cerrahi branşı biraz son dönemlerde popüler oldu. Hem rekonstrüktif cerrahi kısmı var. Yani doğuşsal problemler, el yaralanmaları, yüz yaralanmaları, yanıklar, deri tümörleri ve çok geniş bir alan. Bir de daha popüler olan estetik cerrahi kısmı bizim mesleğimizin ana uğraş alanı.
Mesleğiniz için sahip olunması gereken, olmazsa olmaz dediğiniz özellikler nelerdir sizce?
Hekimlik mesleği için aslında çok özel bir özelliğe, haslete sahip olmak çok gerekli değil. Nedir? Standart bir yeteneğe ve zekaya sahip olmak yeterlidir. Burada olmazsa olmaz olan şey istikrar, çalışmak ve gayret etmek, özenli olmak. Bunun dışında herhangi bir birey tabii üniversite sınavında gerekli şartları sağladığı takdirde iyi bir hekim olmaya adaydır.
Mesleğinize ilk başladığınızda sizi en çok şaşırtan şey ne oldu?
Fakültesine başlangıç olarak alırsak çok biraz eski zamanda kaldığı için çok net hatırladığım bir şaşırtan durum olmadı. Ama plastik cerrahi ihtisasına başladığımda bu branşın bu kadar geniş ilgi alanı olduğunu hiç bilmiyordum. Biraz da böyle neye uğrayacağımı, neyle karşılaşacağımı bilemediğim bir branşla karşılaştım. Çok geniş uğraş alanı olması beni şaşırtmıştı.
Çocukken ne olmak istiyordunuz ve nedenini öğrenebilir miyiz?
Çocukken çok öyle bir işte itfaiyeci olayım, pilot olayım, aslında öyle bir hayalim olduğunu hatırlamıyorum ama bir inşaat mühendisi olma merakı vardı ortaokul çağlarında. Sebebi de güzel binalar yapma isteğiydi sanırım. Yetiştiğim, büyüdüğüm coğrafyada çok hani göze hitap etmeyen, fonksiyon olarak iyi olmadığını düşündüğüm evlerde yaşıyorduk. Öyle yerler görüyorduk. Belki onun için inşaat mühendisi olma isteği olmuş olabilir.
Mesleğinizin en zor kısmı nedir?
Hekimlik mesleğinin en zor kısmı biraz çalışma şartlarının yoğun olması, normalden biraz daha fedakarlık gerektirmesi, uzun çalışma saatleri, fiziki şartlarımız çok kötü değil geçmiş yıllara göre ama çalışma şartlarının uzunluğu, çok sayıda hasta bakma gerekliliği, bunlar bu işi biraz daha zor olan hekimlik mesleğini biraz daha zorlaştırıyor açıkçası.
Yaptığınız meslekte en çok hoşunuza giden güzel yanı nedir?
Hekimlik mesleğinde bizi en çok mutlu eden şey bir derdi olan insan size geliyor. İster estetik cerrahi olsun, ister rekonstrüktif cerrahi olsun. Sorunun çözülmesi ve size bu güzel geri dönüşler bu işin en hoşa giden kısmı. Onun dışında da her meslekteki gibi tatmin, yaptığınız işin iyi sonuçlanması. Güzel tarafı bu.
Mesleğinizde bir şeyi değiştirmek isteseniz neyi değiştirirsiniz?
Hekimlik mesleğinde sanırım birçok meslektaşım da benimle aynı fikirdedir. Çalışma şartlarının ve yoğun çalışma saatlerinin, çok yoğun hasta bakmanın bunun değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Daha makul sayılarda hastaya bakmak, daha makul sürelerde mesai yapmak belki bu işin değişmesi gereken tarafı diye düşünüyorum.
Bizi ve dinleyicilerimizi etkileyecek bir anınız varsa anlatabilir misiniz?
Çok anı var ama böyle çok etkileyen, her an böyle düşündüğümde aklıma gelen bir anı diyecek olursa, asistanlık yıllarımda bir göz kapağında tümörü olan bir amcamız vardı. Ameliyat masasında ameliyatı reddedip gitmişti ve biz onu ikna edememiştik aile yakınları da. Bu tümörü olduğunu, ilerleyeceğini, durmayacağını, daha büyük problemlere sebep olacağını söylemiştik. Ve maalesef bu öngörü gerçekleşti. Hastanın göz kapağındaki tümörü gözüne sirayet. Nihayetinde hasta tekrar geldiğinde gözünün alınması gerekti ve ilave tedavilere ihtiyacı oldu. Çarpıcı kısmı bu değil aslında. Tabii bu üzücü bir sonuç. Daha basit bir ameliyat olması gerekirken daha komplike bir ameliyat oldu ve bir uzvunu kaybetti. Sonrasında hasta ziyarete geldiğinde o tek gözüyle bir isimlik yapmıştı. Çok ameliyatına eşlik eden doktor arkadaşımıza. Bu beni etkilemişti. Yani tek gözüyle emek vererek bir isimlik yapmış olması süreçte beni etkilemişti.
Hayatta öğrendiğiniz, çıkardığınız en önemli ders nedir?
Birkaç ders bu konuda söyleyebilirim. Bir tanesi istikrarlı ve kararlı olmak. Ne yapıyorsanız devamlı. İşin uzmanı olmak için belli bir mesai harcamanız ve belli bir özenle bu işi devam ettirmeniz gerekiyor. İkincisi de hayattan beklentilerinizi mesleğinizden, ailenizden, çevrenizden, arkadaşlarınızdan makul ve gerçekçi seviyeye getirmeniz gerekiyor. Bu noktada beklentilerin makul olması, istikrarlı ve çalışkan olmak benim hayatta aldığım en önemli ders diyebilirim.
En çok pişmanlık duyduğunuz şey nedir?
Pişmanlık noktasında çok net bir şey söyleyemem açıkçası. Belki daha sıhhatli yaşamaya özen gösterebilirdim. Sporu hayatımın bir parçası haline getirebilirdim. Ama onun dışında verdiğim kararlar ve diğer şeylerle ilgili bir pişmanlık söyleyemem.
Mesleğinizle ilgili gençlere, insanlara, bizi dinleyenlere tavsiyeniz nedir?
Hekimlik mesleğinin meşakkatli, zor olduğunu çok anlatmaya gerek yok. Bu bilinen bir şey. Bu noktada tercih yapacak genç kardeşlerimiz bu mesleği Türkiye'de icra edeceklerse, yurt dışında icra etme fikirleri, düşünceleri varsa ona göre donanımlı olmaları gerekiyor. Ekstra dil öğrenmeleri, gayret etmeleri. Bir de meşakkatli bir meslek. Bunun getirecekleri ve götüreceklerinin ne olduğuna dair iyi düşünmelerini tavsiye ederim. Meslekle ilgili meslektaşınıza gidip fikir sorabilirler. İşin profesyonellerinden görüş alabilirler. Çünkü dışarıdan bakıldığı gibi, kağıt üzerine yazdığı gibi, göründüğü gibi olmayabilir. Onun için iyi düşünüp karar vermek gerekiyor. İnsanların sürekli bir üniversite değiştirme, bölüm değiştirme gibi lüksü de olmadığını öngördüğüm için doğru karar, iyi düşünüp doğru karar vermelerini tavsiye ederim.
Son olarak bu mesleği yapmasaydınız hangi mesleği seçerdiniz?
Olmasaydım muhtemelen bir marangoz olmayı isterdim. Ufak hobi niyetine ahşap işleriyle uğraşıyorum. Marangozluk bana iyi gelirdi diye düşünüyorum.
Podcast videomuz burada bitmiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Mustafa Bey'e de samimi ve içten cevapları için, bizi mesleğiyle ilgili yeterli şekilde makul derecede bilgilendirdiği için ona da teşekkür ederiz. Sıradaki videomuzu hangi meslekte seçeceğimizle ilgili videoların altına yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.